Yıl M.Ö. 1050. Akdeniz'in doğu kıyısında yer alan Kenan bölgesi, İsrailoğulları adı verilen bir kabileler konfederasyonu tarafından idare ediliyor. İdari yapı 12 farklı bölgeye ayrılmış durumda. Her bir bölge Hazreti İbrahim'in torunu olan Yakup'un 12 oğlunun soyundan gelen 12 kabile tarafından yönetiliyor. Bu kabileler Yahudilerin ataları. Ancak günümüzde bu 12 kabileden geriye yalnızca 2 tane kalmış durumda. Yani günümüzde yaşayan Yahudilerin tamamı bu iki kabilenin soyundan geliyor. Peki İsrailoğullarının 10 kabilesi ne oldu da tarihin tozlu sayfalarına karışarak yok oldu? Bu soruyu cevaplamak için Yahudilik tarihinin köklerine inmemiz ve erken dönem Yahudi tarihinde kısa bir gezintiye çıkmamız gerekiyor. Ancak İsrailoğullarının 12 kabilesini anlatmaya başlamadan önce kısaca İsrail'in antik tarihine bir göz atmalıyız. Çünkü konu biraz karmaşık. İsrail adının en eski kullanımına 2. Ramses'in oğlu Firavun Merneptah döneminde dikilmiş bir Mısır stelinde rastlıyoruz. Milattan önce 1209 yılına tarihlenen bu kayıtta İsrail harap oldu ve onun tohumu yok ifadeleri geçmektedir. İsrail'in erken dönem tarihini genellikle bu tür yazıtlar gibi arkeolojik veriler üzerinden öğrenebiliyoruz. Bu arkeolojik veriler bize Kenan bölgesinde kurulan ilk yerleşim yerleri hakkında fikir edinebileceğimiz genel bilgiler veriyor. Örneğin 1. Demir Çağı'nın başlarında özellikle Kudüs'ün kuzeyindeki Samariye bölgesinde yüzlerce küçük köyün kurulduğu anlaşılıyor. Bu köy benzeri merkezler seyrek nüfusluydu ve genellikle bir hektardan daha küçük bir alana sahiptiler. Nüfusları 300-400 kişilik gruplardan oluşuyordu. Bu insanlar hayatlarını hayvancılık, tahıl ürünleri, asma ve zeytin yetiştirerek sürdürüyorlardı. Bu sistem büyük ölçüde kendi kendine yetiyordu ve köyler arasında dışa kapalı bir ekonomi modeli oluşmuş durumdaydı. Yazı çok yaygın olmamakla birlikte biliniyor, köyler arasındaki ufak çaplı ticarette kullanılıyordu. Arkeolog William Dever, Kenan bölgesindeki Orta Dağlık alanda yer alan demir çağı yerleşimlerini siyasi bir varlık ya da organize bir devletten ziyade kültürel ve etnik bir grup olarak tanımlıyor. İsrail'in bundan sonraki tarihi ise arkeolojik verilerle birlikte Yahudilerin kutsal kitabı olan Eski Ahit'ten faydalanarak incelenebilir. Eski Ahit'e göre bölgedeki ilk krallık M.Ö. 11. yüzyılın sonlarında ortaya çıkar. Bundan önce kısa bir süreliğine İsrailoğulları bir konfederasyon şeklinde örgütlenmişlerdi. Ancak bu konuya kabileleri anlatmaya başladığımızda yeniden döneceğiz. İsrail'in ilk kralının adı Eski Ahit'te Saul, Kur'an-ı Kerim'de ise Talut olarak geçer. Saul'un kaç yıl hüküm sürdüğü kesin değildir. Eski Ahit'te bu sürenin 2 yıl olduğu yazmaktadır. Ancak bazı modern yorumlar burada bir yazım yanlışı olduğunu, bu sürenin 20 ya da 22 yıl gibi uzun bir süreye tekabül etmesi gerektiğini iddia eder.
Peygamber Hazreti Musa'nın ölümünden birkaç yıl sonra kral olarak seçilen Saul, hüküm sürdüğü dönem boyunca civardaki Amonlular, Aramiler, Moablar ve Edomlular üzerine askeri seferler düzenler. Tevrat'ta geçen ifadeye göre nereye dönerse dönsün hep galip gelmiştir. Saul'un hükümdarlığının M.Ö. 1047 ila 1007 yılları arasında bir döneme denk geldiği düşünülmektedir. Bununla birlikte kaç yıl ya da tam olarak hangi tarihlerde hüküm sürdüğü belirsizdir. Saul'dan sonra İsrail Krallığı'nın başına Davut geçer. Davud'un krallığı süresince yaşanan en önemli gelişme, M.Ö. 1000 yılı civarında o dönemde Kudüs'te yerleşmiş olan Yebusitlerin yenilgiye uğratılması ve şehrin ele geçirilmesidir. Bu andan itibaren Kudüs, İsrail Krallığı'nın yeni başkenti olur. Davut'un M.Ö. 1010-970 yılları arasında bir dönemde 30 yıldan fazla hüküm sürdüğü düşünülmektedir. Davut'tan sonra İsrail tahtına Süleyman geçer. Davut Kudüs'ü ele geçirdikten sonra şehirde bir sunak inşa etmiştir. Süleyman buna ek olarak buradaki ilk tapınağı kurmuş ve böylece Kudüs İsrailler için dini açıdan büyük öneme sahip bir şehir haline gelmiştir. Süleyman'ın M.Ö. 931 yılına kadar süren 39 yıllık hükümdarlığının ardından İsrail Krallığı iki parçaya bölünmüştür. Güneydeki krallık Yehuda Krallığı, kuzeydeki krallık ise 2. İsrail Krallığı olarak adlandırılır. Tarihsel olarak bu evreye geldiğimize göre artık bir diğer aşamaya geçerek İsrailoğullarının 12 kabilesinden söz etmeye başlayabiliriz. Bunu yapabilmek için biraz geriye dönmemiz gerekiyor. Hatta bayağı geriye. İsrailoğullarının Hazreti Musa ile birlikte Kenan bölgesine gelişinden yaklaşık 800 yıl öncesine. Yahudi inancına göre bütün Yahudilerin soyu İbrahim peygamberin torunu ve İshak peygamberin oğlu olan Yakup'a dayanır. Yakup'un 4 farklı eşten 12 oğlu olur. Bunların adı sırayla Ruben, Şimon, Yehuda, İsakar, Zevulun, Dan, Naftali, Gat, Aşer, Bünyamin, Levi ve Yosef'tir. İşte bu 12 oğlun neslinden devam edenler İsrailoğullarının 12 kabilesini oluşturur. Antik İsrail Krallığı'nın yönetiminde her kabilenin siyasi ve dini konularda belli bir pay sahibi olduğunu görüyoruz. Evet, İsrail bir krallıktı. Ancak aynı zamanda da bir kabile devletiydi. Örneğin Kral Saul döneminden önce bile İsrail'in 12 kabilesi kendi özerk topraklarına ve kendi kanunlarını uyguladıkları yönetim bölgelerine sahiptiler. Buna karşılık bölgesel yönetime sahip 12 kabile ile geleneksel 12 kabile arasında farklılıklar vardır. Geleneksel 12 kabileye dahil olan Levi ve Yosef kabileleri bölgesel yönetimin dışında kalır. Yani bu kabilelerin kendine ait özerk toprakları yoktur. Leviler İsrailoğullarının din işlerinden sorumluydular. Bu yüzden her kabile Levilere din işlerini yürütebilecekleri küçük topraklar bırakmışlardı. Yani Leviler kendi özerk topraklarına sahip değillerdi. Yosef'in adına ise bir kabile olup olmadığı tartışmalıdır. Toprak paylaşımında onun hakkını oğulları Menaşe ve Efraim'in soyundan gelen kabileler alır.
Hazreti Musa'nın ölümünden itibaren Saul'un kral seçilmesine kadar geçen birkaç yıllık süreçte İsrailoğullarının liderliğini kaynaklarda Yaşu ya da Yeşu olarak adlandırılan bir adam üstlenmişti. Yeşu kral değildi. Ancak bugünkü Filistin ve İsrail'in bulunduğu topraklara karşılık gelen Kenan bölgesini ele geçiren ve bu toprakları kabileler arasında pay eden kişi Yeşu'ydu. Böylece ilk İsrail devleti aslında bir krallıktan ziyade konfederasyon şeklinde örgütlenmişti. Fakat bu yönetim biçiminin zafiyetleri kısa süre içinde kendini göstermeye başlayacaktı. Merkezi bir hükümet olmadığı için kriz döneminde insanlar hakimler adı verilen yöneticiler tarafından idare ediliyordu. Ancak bu dönemde İsrailoğullarının güneyinde yerleşmiş olan Filistinlilerin güçlenmeye başlaması Yahudileri merkezi bir yönetim kurmaya itti. Böylece Bünyamin kabilesinden Saul, İsrailoğullarının ilk kralı oldu ve az önce de bahsettiğimiz gibi İsrail'in birinci krallık devri başlamış oldu. Saul'un ölümüne kadar kabileler kendi aralarında ufak tefek anlaşmazlıklar yaşasalar da dışarıya karşı birleşik bir görüntü sergiliyorlardı. Ancak Kral Saul'un ölümüyle ilk ayrılıkların fitili de ateşlenmiş oldu. Bütün kabileler yeni kralın seçimi konusunda hemfikirdi. Onlara göre Saul iyi bir yöneticiydi ve krallık onun soyundan devam etmeliydi. Bu yüzden Saul'un oğlu İşboşet İsrail'in yeni kralı seçildi. Ancak Yehuda kabilesi bu seçime karşı çıkarak kendilerini Saul soyunun hakimiyetinden çekmiş ve kralları olarak kendi kabilelerinden gelen Davud'u seçmişlerdi. 2 yıl içinde İşboşet'in ölmesiyle ise bütün kabileler Davud'un hakimiyeti altında birleşti. Fakat bu birleşme geçiciydi. Davud'dan sonra tahta geçen Süleyman Davud'un oğluydu. Yani Davud hanedanlığı devam etmişti. Ondan sonra kral olarak seçilen Rehoboam da Davud soyundan geliyordu. Ancak kabilelerin büyük bir bölümü bu seçimi kabul etmedi. Yalnızca Yehuda ve Bünyamin kabileleri Rehoboam'ın krallığını kabul etti. Diğer kabilelerse Efraim kabilesinden Jeroboam'ı kral olarak seçtiler. Bu şekilde az önce de bahsettiğimiz tarihi sürecin sonuna yeniden gelmiş olduk. Yehuda ve Bünyamin kabileleri güneyde yer alan Yehuda Krallığı'nın, diğer kabileler ise kuzeyde yer alan 2. İsrail Krallığı'nın parçası haline geldiler. Yaygın olarak kabul edilen arkeolojik kanıtlara dayanarak tarihçiler ve arkeologlar Kuzey İsrail Krallığı'nın M.Ö. 900'de ve Yahuda Krallığı'nın M.Ö. 850'de kesin olarak var oldukları konusunda hemfikirdirler. Bunların içinde daha zengin ve siyasi olarak güçlü olan kuzeydeki İsrail Krallığı'ydı ve kısa süre içinde bölgesel bir güç haline gelmişti. Özellikle M.Ö. 884'te tahta geçen Kral Omri'nin ve onun soyundan gelenlerin hakimiyeti altında kuzey kabileleri altın çağını yaşadı. Bununla birlikte kuzeydeki krallık hem yöneticilerin hem de başkentlerin sürekli olarak değişmesinden dolayı istikrarsızdı. Askeri darbelerin ve isyanların ardı arkası kesilmiyordu.
Buna karşın Yehuda Krallığı daha güçsüz ve fakir olmasına rağmen uzun süre istikrarlı bir şekilde idare edildi. Başkentleri Kudüs'tü ve Davut Hanedanı kesintisiz olarak yaklaşık 400 yıl boyunca Yehuda ve Bünyamin kabilelerini yönetmeye devam etti. Milattan önce 8. yüzyıl civarında bölgedeki en önemli askeri güç Asurlulardı. Saldırgan ve sürekli genişlemeyi hedefleyen agresif politikaları onları en sonunda İsrailoğullarının yaşadığı Kenan bölgesine kadar getirdi. Milattan önce 722 ve 720 yılında Asur kralları 3. Tiglat-Pileser ve 2. Sargon tarafından yürütülen seferlerle kuzeydeki İsrail Krallığı tamamen hakimiyet altına alındı. Ve böylece 200 yıllık bir sürecin ardından İsrail'in 10 kabilesi tarafından idare edilen krallık tamamen yok olmuş oldu. Fakat İsrailoğulları için asıl tehdit bu işgal değildi. O dönemde Asurluların uyguladıkları bir iskan politikası vardı. Ele geçirdikleri bölgelerdeki halkları Asur Krallığı'nın farklı bölgelerine sürgüne gönderiyor, elde edilen yeni topraklara ise Asurluları yerleştiriyorlardı. İşte İsrailoğulları da bu politikanın bir parçası olarak Asur Krallığı'nın iç bölgelerine sürgüne gönderildiler. Asur Krallığı bunu yaparken Yahudileri hep birlikte değil, onları küçük gruplara bölmüş ve imparatorluğun dört bir yanına dağıtmıştı. Böylece bu kabileler gittikleri yerlerdeki halklarla karışmış ve zamanla kimliklerini kaybederek asimile olmuşlardı. Bu olayla ilgili kaynaklar aslında birbirinden farklı ifadeler kullanır. Eski Ahit'e göre bu kabileler tamamen ortadan kaybolmuş ve 10 kayıp kabile olarak adlandırılmışlardır. Buna karşılık Tel Avivli arkeolog İsrail Finkelstein, Asurluların Kuzey İsrail Krallığı'nda yaşayan Yahudi nüfusun yalnızca 5'te birini, yani yaklaşık olarak 40 bin kişilik bir grubu sürgün ettiğini söylüyor. Bu teoriye göre İsrail Krallığı'nda yaşayan Yahudilerin büyük bir bölümünün Asurluların gelişinden sonra kendi rızasıyla göç ederek Güney Krallığı'na yerleştiği kabul ediliyor. Bazı araştırmacılar aslında kaybolan kabilelerin 10 değil 9 veya 8 kabile olduğunu iddia eder. Buna göre en az bir, en fazla iki kabile güneydeki Yehuda Krallığı'na göç ederek burada inanç ve geleneklerini sürdürme imkanı bulmuşlardır. Tüm bunların yanı sıra Asurluların Kenan bölgesini ele geçirmelerinin tarihi açıdan bir başka sonucu da Samiriler adı verilen yeni bir grubun ortaya çıkmış olmasıdır. Asur Kralı 2. Sargon tarafından Yahudiler yerine bölgeye yerleştirilen Asurlular zamanla Yahudi geleneklerini benimsemeye ve Yahudi inancına göre yaşamaya başlamışlardı. Ancak Yahudilik kapalı bir din olduğu için gerçek Yahudiler tarafından Yahudi olarak kabul görmediler. Buna karşılık Yahudi inancına göre yaşamaya devam ettiler ve bir Asurlu'dan çok aslında bir Yahudi oldular. Tarihçilere göre büyük ihtimalle kayıp kabilelerin başına gelen de işte buydu. Zira Asurluların sürgünü Yahudilerin eski çağda gönderildikleri son sürgün değildi. İlk sürgünde asimile olmamış gruplar olsa bile şimdi bahsedeceğimiz ikinci sürgünde bunların da asimile olmuş olmaları yüksek bir ihtimal olarak görülmektedir. Kuzeydeki İsrail Krallığı yıkıldıktan sonra Yehuda Krallığı varlığını sürdürmeye devam etti. Ancak M.Ö. 587'de Babil Kralı 2. Nabukadnezar Yehuda Krallığı'nı ele geçirdi.
Eski Ahit'e göre Yehuda Krallığı'nın sınırları dahilinde Bünyamin ve Yehuda kabileleri yaşıyordu. Şimon kabilesi de İsrail Krallığı'nın yıkılmasına müteakip Yehuda Krallığı'na göç etmiş ve nüfusları Bünyamin ile Yehuda kabileleri içerisinde erimişti. 587'de Babillilerin Yehuda Krallığı'nı yok etmesiyle bu kez Yahudiler Kral Nebukadnezar tarafından Babil sürgününe gönderildiler. Genel olarak bu sürgüne giden kabilelerin Yehuda ve Bünyamin kabileleri olduğu düşünülür. Bu süreç Yahudi tarihi açısından oldukça önemlidir. Babil sürgünü sırasında İsrailoğullarının dağılmayıp bir arada iskan edilmeleri, din konularında özgürlüğün tanınması ve din adamlarının etkin bir şekilde faaliyetlerini sürdürmesi asimilasyonu engellemiştir. Yahudilerde sürgünden dönerek tekrar Kudüs'e kavuşma anını beklemek gibi ortak bir düşünce oluşmuştur. Kral Davut'un soyundan gelecek olan ve İsrailoğullarını eski ihtişamlı günlerine kavuşturacağına inanılan Mesih beklentisi de yine bu dönemde şekillenmiştir. Babillilerin Kudüs'teki tapınağı yıkmasının bir sonucu olarak Tanrı'nın yalnızca tapınakta değil, her yerde olduğu anlayışı ortaya çıkmış ve böylece sinagogların da temeli atılmıştır. Milattan önce 515'te hakimiyetin Babil İmparatorluğundan Perslere geçmesiyle Yahudilerin sürgün dönemi sona erdi. Pers kralı Büyük Kiros, Yahudilerin Kudüs'e dönmesine izin vererek buradaki tapınağı yeniden inşa etti. Ancak sürgün sürecinde gerçekleşen başka bir olay da Bünyamin ve Yehuda kabilelerinin birbirlerine karışmış olmasıdır. Bundan sonra bu iki kabileye topluca Yahudi denmeye başlanmıştır. Kabul gören genel kanıya göre günümüzdeki Yahudilerin tamamı Babil sürgününde birbirine karışmış olan bu iki kabileden gelir. Diğer kabilelerin ise bu sürgünler esnasında esir edilerek, öldürülerek ya da asimile olarak yok oldukları kabul edilir. Tüm bunların yanı sıra günümüzde hala bu kabilelerin soyundan geldiğini iddia eden çeşitli gruplar bulunmaktadır. Fakat genel anlamda bu iddialar bir komplo teorisi olmaktan ileriye gitmemektedir.